Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Fransa altı Şubat iki bin yirmi üç depremi sonrasında neler yaptı, neler gönderdi, neler bağışladı onları size bildireceğim. Ee, Fransa'nın resmi sitesinden aldığım bilgileri Türkçe'ye çevirip size bildirmem için bir liste yaptım. Evet, altı Şubat deprem günü hemen aynı gün öğle saatlerine itibaren Fransa iki kurtarma ekibi, yetmiş bir can kurtaran yanlarında dört eğitilmiş köpekleriyle beraber ve altmış beş itfaiye yine yanlarında eğitilmiş özel altı köpekleriyle beraber Türkiye'ye yolladı yardım için. İlk gün yaptıkları bu. dokuz Şubat yani üç gün sonra ise Fransa yine bir sivil güvenlik ekibi, büyük bir sivil güvenlik ekibi yollamış. Difteri ve tetanoza karşı elli bin aşı yollamış ki bu Sanofi şirket tarafından, yani Fransa'nın kendi şirketi, sağlık ve aşı şirketi. Kızılhaç ise, yani Türkiye gibi Kızılay, Türkiye'de Kızılay, burada Kızılhaç doğal olarak. Kızılhaç ise Kızılay'a destek için beş yüz bin euro maddi destek sunmuş. Bundan dokuz gün sonra, yani dokuz Şubat'tan dokuz gün sonra ise on sekiz Şubat'ta kırk ton materyal direkt Gaziantep'e uçurmuşlar. Bu kırk ton materyalin içinde neler var? üç bin kişiyi barındıracak toplam altı yüz çadır. üç bin kişiyi barındırabilecek altı yüz çadır. kırk sekiz ısıtıcı, yirmi jeneratör, on beş bin kişilik yani on beş bin hasta için ilaç, tam bakım ilaç, altı tonluk süt tozu bebekler için doğal olarak ve bunların hepsini Fransa AFAD'a vermiş. Yani AFAD'la beraber bu yardımı, desteği sürdürmüşler, yollamışlar, onlara iletmişler, onlara vermişler. Evet, yani altı Şubat'tan itibaren belirli bir belirli günler arayla üç vakit, üç farklı vakitte yardımlarını Fransa yapmış. Tabii en son yardımın olduğu tarih on sekiz Şubat. Bugün ayın ikisi, iki Mart. on sekiz Şubat'tan bu yana arada yardım olmuş mu olmamış mı bunu bilmiyorum. Çünkü resmi sitelerinde şimdilik bir açıklama yok. En son yaptıkları açıklama on sekiz Şubat'ta. Tabii diğer ülkelerin de bayağı bir yardımı oldu. Ee, ama ben Fransa'da ikamet etmem sebebiyle Fransa'nın neler yaptığını, neler gönderdiğini, hangi tür yardımlarda bulunduğunu size iletmiş oluyorum. Bundan önceki videomda Fransa'daki Türklerin büyük bir dayanışma içerisinde olup deprem ilk günden itibaren onlarca, hatta belki toplamda yüzü geçkin tır dolusu yardımların Türkiye'ye ilettiğini anlatmıştım, göstermiştim videomda. Depremde sağ kalanlara büyük geçmiş olsun. Hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Sizler de kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.